Evet arkadaşlar, Herkese Sihir Evi kanalından merhaba. Bugün bir vlog çekiyorum. Vlog çektim sizler için. Şu an biz yaz tatilinde değil, böyle kamptayız, yani tatilde değiliz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yani denizdeyim ve yanımda <laughs> neler var onları göstereceğim ve yani denizde yanınıza ne almadınız, onun telafisini nasıl yapabilirsiniz onu da göstereceğim sizlere. Eğlenceli bir video olur diye tahmin ediyorum. Evet, o zaman başlayalım ilk önce arkadaşlar. Evet, tırnak makası, güneş kremi, başka bir de şnorkel vardı ama şnorkeli bulamıyorum. Bir de deniz yatağı da var tabi. Deniz yatağında olmazsa olmazlara <laughs> koyuyorum arkadaşlar. Bir de diyelim ki <laughs> tırnak makasını ben çoğu kişide hiç yanında taşıdığını görmüyorum. Yani Türkiye'de yok bu. Yani diyelim ki tırnak makası olmadı yanınızda. Şu ağaçlardan düşen şu çöpler, ince çöpleri biliyorsunuzdur. Yani tırnak <laughs> kesmek için bu yardımcı olmaz. Hani tırnak etlerin arasını falan temizlemek için mesela yardımcı olabilir diye düşünüyorum şu sivri uçlarıyla. Şu şekilde, bir dakika. Şöyle. Yani bu belki telafi olabilir. Şimdi mesela yanımda şey yok arkadaşlar. Tarak yok yanımda. Şöyle tabii hiçbir ağaca <laughs> zarar vermem ben. Ama belki daha önce verenler olmuştur ya da kendi düşmüştür. Ama palmiye ağaçlarının dallarını kendi kendine düştüğünü de fazla görmüyorum. Yerden kopmuş bir dalı alıp şöyle uçlarıyla şunu tarak da yapabilirsiniz şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi sivri uçlarıyla. Biraz uçuk ve kaçık bir video oldu biliyorum. Şimdi burada durduracağız. Ve şimdi denizde neler yapıyoruz onu göstereceğim sizlere. Şimdi burada bu plaj şeyinde görüşmek üzere.
Başladı.
Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Aynı videonun içindeyiz ama şu an başka bir kısımdayız, başka bir parktayız. Evet, şimdi sizler birlikte diyorum. Biz ikimiz Duru'yla birlikte şey yapacağız. Güneş kremi savaşı yapacağız. Biri son kullanma tarihi geçmiş bir güneş kremi, biri de sağlıklı. Onun elindeki son kullanma tarihi geçmiş olan. Hadi o zaman başlayalım. Kameraman Aleyna. Evet. Başlıyorum. Hadi başla.
Yeter, yeter.
Yeter tamam hakikaten.
Evet arkadaşlar, bu vlogumuzun sonuna geldik. Biraz kamera hataları oldu. Kamera fazla HD değildi. Şu an minibüste geliyor sanırım. Yani arabamız olmadığı için. Yerden de bize kuşluğu buldum. Böyle.
Tamam gel.
Ve görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.